Dördüncü menakıb. Mealiil Ferş ila Avaliil Arş isimli kitapta anlatılır. Kadi Ebu'l Hasan Ebu Hüreyre'den radıyallahu teala an rivayet eder. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleri bir gün Eshabı Güzin radvanullahi teala aleyhi ecmaîn ile oturmuşlardı. Konuşma esnasında Hazret Ebu Bekr, radıyallahu teala an dedi ki: Ya Rasulallah, senin hakkın için ki ömrümde hiç saneme tas secde etmiş değilim. Hazret Ömer, radıyallahu teala an, niçin Resulullah hakkına yemin edersin?'' Bu kadar cahiliye zamanımız geçti, dedi. Hazreti Ebu Bekir, radıyallahu anh, dedi ki, Babam, Ebu Kuhafe, bir gün beni alıp, puthaneye götürdü. Bunlar senin ilahındır. Bunlara secde eyle, dedi. Beni oraya koyup gitti. Ben ileri vardım. Saneme, puta, karnım açtır. Bana yiyecek ver, dedim. Cevap vermedi. Su istedim. Cevap vermedi. Elbisem yok. Bana elbise ver dedim. Cevap vermedi. Elime bir taş alıp bu taşı senin üzerine atarım. Eğer ilah isen mani ol dedim. Cevap vermedi. Taşı atıp saneme puta vurdum. Yüzü üzeri düştü. Babam gelip gördü. Bana dedi: Ey oğul niçin böyle edersin? Elimden tutup eve götürdü. Anneme durumu anlattı. Annem dedi ki: "Bunu kendi haline koyalım. Bunun hakkında Allahü Teala tarafından bana hitap gelmiştir. Eseri zuhur edecektir." Sonra ben anneme sordum. "Benim için sana gelen hitap neydi?" Annem dedi ki: Seni doğurmam yakın olduğu gece ağrı tutup ızdıraba düştüm. Hatıftan bir ses geldi ki: Ey hatun, müjdeler olsun sana ki senden bir vücut zuhura gelecektir. Yerde adı Atik ve semada Sıddık ve Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem yar ve refik olacaktır dedi. Ebu Hureyre radıyallahu teala an der ki Ebû Bekr radıyallahu teala an sözünü tamamladı. Cebrail aleyhisselam nazil olup Hazreti Resulullah'a sallallahu teala aleyhi ve sellem Sadık Ebû Bekr dedi. Yani Ebu Bekr gerçek söyler diye üç kere tekrar etti.